İleride en zengin olacak kişi. Aşkı Memnu'da olsak Bihter olma ihtimali en yüksek olan kişi. Hakkında en az şey bildiğimiz kişi.
Got a secret, can you keep it? Swear this one you say.
Dışarıdan bedi olup aslında soft olan kişi.
It's Britney, bitch.
Korku filminde en son ölecek kişi. En çok kalbi kırılan.
Daha iyisini bulacakmışsın.
Kim cilt bakımı yapmazsa kriz geçirir.
Burası sihirli bir dünya. Gezegenin adı Aleyna.
Sweetie'yi çok sevdiği için yazın bile giyen kişi.
Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla billa.
Kim mezdeke ile malca dans eder.
قسوة يا عيني مرة.
Kimin şarjı hiç ondan yukarı olmaz.
널 잊으리라.
Ayıcığı olmadan uyuyamayan kişi.
Side step right left to my beat.
Kim hiç doymaz.
Açım ulan açım. Yemek verin bana yemek. Acıktık lan burada. İnsan bir yemek koyar. Bu ne biçim bir dünya?
Kim akıl hastanesine düşebilir?
I'm a crackhead, ayy, I'm a crackhead.
Kim seri katil olabilir?
You got me feeling like a psycho.
Kim katille beraber kaçar?
Mama, I'm in love with a criminal.
Kim ünlü olma potansiyeline sahip?
I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a
Kim erkeklerin daha çok ilgisini çeker?
I could take your mans if I want to, won't, but lucky for you, I don't want to.
Sokakta kalsak kimin evine gideriz?
But no, take me home, take me home where I belong.
Kim en sakar? Kim daha cesaretli?
How you like that? You gon' like
Kim telefon başından kalkmaz?
I can't help it, I get starstruck around you.
Telefonun başından kalkmayan kişi. Ben şaka değil.
Kim yalan söyler? Kimin takipçisi daha çok?
I was dancing in the rain, I felt alive and I can't.
Kim arkadaşlarını daha çok düşünür?
Hey, baby let me see it.
Kim en çıt kırıldım?
Her zaman çıt kırıldım bir kız olacağım. Çıt kırıldım.
Kim kocaya kaçar?
Ben değil.
Gideceğim tek yer havaalanı.
Kim daha popüler?
Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde. İlaçlar peşimde peşimde.
Grubun en depresifi.
Duygularım darmadağın anlayamam.
Kim grubun en eğlencelisi?
Kurşun gibi gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel.
Grubun en manyağı.
Yukarıdan bir ses yükseldi. Hemen bir şey koy.
Grubun en egolusu.
Kendime nazar değmesin diye aynaya bakamıyorum. Gelmiş bana egolusun diyor. La havle, la havle.
Grubun hamaratı.
Kalçayla göbek kalkarım. Kalçayla yemek de yaparım. Salçayla.
Grubun en takıntılısı.
Beşe kafayı sana taktım.
Grubun en çocuk ruhlusu. Grubun TikTok bağımlısı.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yeri amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda.
Grup anket.